Evet, tabii futbol adına e, takımım için söyleyeceğim çok fazla bir şey yok. Bugün bizim için kötü bir gün oldu. Özellikle maçın ikinci dakikasında yediğimiz gol bütün dengelerimizi alt üst etti. E, golden sonra skoru dengeleme çalışmalarında aldığımız riskler e, tabii yetenekli oyunculara sahip Fenerbahçe tarafından çok iyi değerlendirildi. Pozisyonlar verdik. İlk devrenin sonundaki gol belki de e, oyunun e, Fenerbahçe'ye tam anlamıyla dönüş golüydü. Kupayı almak için çok fazla bir şey ortaya koyamadık. O açıdan üzgünüz. Taraftarlarımızdan da özür diliyoruz. Fenerbahçe'yi de tabii tebrik ediyoruz. Yani bugün hak ederek kupayı kazandılar.
Golü çok erken yedik. Bu da Fenerbahçe'nin tabii özgüvenini daha da çok arttırdı. Bizim tabii bir sıfır yenik başlamamız bizi gerçekten etkiledi yani. Sonrasında golü aradık aslında. İşte bulamadık, bir türlü neticeye gidemedik. Ve bizi destekleyen tüm Bursaspor taraftarlarını, onları üzdük, onlardan özür diliyoruz.
E, kupanın e, bu safhasına gelip de burada e, kaybetmek tabii daha da e, üzüntü verici. Çünkü buraya gelene kadar gerçekten e, hak ederek çok iyi karşılaşmalar oynayarak gelmiştik. Ama bugün e, ya kendi oyunumuzu, e, arzumuzu e, sahaya yansıtamadık. E, tabii e, bununla ilgili e, Fenerbahçe'nin birinci dakikada e, attığı gol e, çok etkili oldu. Ondan sonra oyunun kontrolünü aldılar. E, tabii söyleyecek çok fazla bir şey yok. E, Fenerbahçe bizden bugün daha iyiydi. Onları tebrik ediyorum.